İbrahim Karagül. Erdoğan gibi lider profili, Türkiye gibi ülke profili. Bu bir küresel dalgadır. Artık kimse durduramaz. Türkiye çok büyük bir oyuncu. Elini nereye atsa orada derin değişimlere yol açıyor. Kime destek verse o ülke güçleniyor, kendine geliyor. Kime mesafe koysa o ülke güç kaybediyor, başkalarının elinde oyuncağa dönüşüyor. Türkiye eski dünyanın bütün kalıplarını sorguluyor, sarsıyor, değiştiriyor, yer yer ortadan kaldırıyor. Bütün güç alanlarını çatlatıyor, bütün ezberlerini bozuyor. Türkiye zihinsel kabullerden coğrafi ön kabullere kadar her konuda yeni şeyler söylüyor. Coğrafyanın biçimlendirilmesinden küresel iktidar alanlarının yeniden yapılandırılmasına kadar çok güçlü iddialar ortaya atıyor. Türkiye milletlerin hafızasını tazeliyor. Türkiye ülkelerin, milletlerin hafızasını tazeliyor, diriltiyor. İddialarını, ideallerini hatırlatıyor. Sıkıntılarına yardım ediyor ve nasıl başa çıkacaklarına dair öneriler sunuyor. Türkiye, baskı altında tutulan, onuruyla oynanan, sömürülen, yağmalanan, rehin alınan ülkelere, milletlere, toplumlara çok güçlü sözler söylüyor. Onlara rol model oluyor, onlara güç, inanç, cesaret öneriyor. Türkiye onlara nasıl başa çıkacaklarını, nasıl başarabileceklerini söylüyor. Millet olabileceklerini, özgür olabileceklerini, kendi güçlerini inşa edebileceklerini gösteriyor. Türkiye kendisine ayak bağı olan her şeyden kurtuluyor. Türkiye çok daha büyük hesaplaşmalar için ayak bağı olacak bütün sorunlardan kendisini kurtarıyor. Zaaf alanlarını, vesayet alanlarını, kendisine baskı kurabilecek alanları kapatıyor. Türkiye çatışma, tartışma, çözümsüzlük alanlarını birer birer sonuçlandırıyor. Masalarda, raflarda yıllardır bekleyen konuları hızla çözüme kavuşturuyor, noktalıyor. Bunu bazen diplomasiyle, bazen askeri yollardan ama mutlaka sonuçlandırıyor. Artık bir Türkiye bloğu oluşuyor. Biz buna Türkiye ekseni diyoruz. Türkiye, batılı dünya düzenini sorgulayan en önemli ülkedir. Yüzyıllara dayanan, coğrafyamızda ve doğuda imparatorlukları parçalayan, devletler yıkıp milletleri çökerten, bütün ulusların kaynaklarını iliklerine kadar sömüren o düzenin artık var olamayacağını en güçlü sesle söyleyebilen ülkedir. Türkiye, Atlantik ekseni, Rusya, Çin, Hindistan, Almanya gibi yeni güç bloklarının dışında coğrafya merkezi yeni bir güç alanı inşa etmektedir. Bu bloğun adı Türkiye eksenidir. Orta kuşak yükselişi yeryüzünü değiştirecek. Türkiye, Atlas Okyanusu kıyılarından Pasifik Okyanusu kıyılarına uzanan Kuzey ve Orta Afrika'yı, Balkanlar ve Orta Doğu'yu, Anadolu ve Ön Asya'yı, Güney ve Güneydoğu Asya'yı ve Orta Asya'yı içine alan, yeryüzünün ana eksenini oluşturan orta kuşak ülkelerine, toplumlarına, liderlerine, yönetimlerine yeni bir dünyanın kuruluşunun mümkün olduğunu söylemeye çalışmaktadır.
Türkiye bu imparatorluklar kuşağının deniz ticaret yollarını, kara ticaret yollarını, enerji kaynaklarını, enerji koridorlarını barındırdığını bilmektedir. Bunun nasıl bir güç barındırdığının idrakindedir. Biz Türkiye'yi durdurun söylemini doğru okuyoruz. Türkiye bu kuşağın imparatorluklar geçmişi, milletlere ruh veren şehirler kuşağı olması, bütün medeniyetlerin kesiştiği bir coğrafi tanımlama olduğu gerçeğiyle bir şeyler söylemeye çalışmaktadır, söylemektedir de. Türkiye, Batı dünyasından yükselen Türkiye'yi durdurma temalı söylemi doğru okumaktadır. Batı'nın bu tezlerinin artık dünyada bir karşılık bulmadığını, dünyanın ezici çoğunluğunun batılı dünya düzenine artık razı olmayacağını bilmektedir. Elini attığı her yer diriliyor. Şimdi Kafkasya yükseliyor. Türkiye son beş yılda elini nereye uzatmışsa orada çok güçlü bir dönüşümü tetikledi. Nereye destek olmuşsa orada bir bilinç, güç dirilmesi şekillendi. O ülke, o toplum kendine gelmeye başladı. Bunu şimdi Karabağ'da görüyoruz. Azerbaycan, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le, devletiyle, milletiyle, ordusuyla, aklıyla, coşkuyla çok derin bir dönüşümü harekete geçirdi. Ermenistan'ın yenildiği, Azerbaycan'ın güçlü olduğunu, artık bir daha Ermeni tehdidine papuç bırakmayacağını gösterdi. Bu bir daha asla değişmeyecek. Aynı şeyi daha önce Libya'da gördük, Suriye'de gördük, Irak'ta gördük. Aynı güç dirilmesini Kızıldeniz, Basra Körfezi etrafında gördük. Daha çok yerde göreceğiz. Erdoğan gibi lider profili, Türkiye gibi ülke profili. Bunu kimse durduramaz. Türkiye sadece SİHA'larla bile küçük ülkelerin büyük ülkelerle nasıl boy ölçüşebileceğinin yolunu gösterdi. Bu insanlık tarihinde bir devrimdir ve çok şey değiştirecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan kime destek verirse o lider güçleniyor. Kime ters bakarsa o lider güçten düşüyor. Erdoğan gibi lider profili, Türkiye gibi ülke profili yayılıyor. Erdoğan modeli o dediğim Atlantik'ten Pasifik'e kadarki orta kuşakta bir rol modeldir. Türkiye modeli de öyle. Bu dalgayı kimse durduramaz. Batı bile. İbrahim Karagül. Mehmet Şeker. Türkiye artık oyun kurucu. Savaşın da bir ahlakı vardır. Karşımıza çıkanların nedense bundan haberi yok. Ermenistan sivil bölgelere saldırıyor. Kadınlara, çocuklara, yaşlılara. Uzun menzilli füzelerle ve yasaklanmış misket bombalarıyla. Bütün derdi savaşı yaymak. Türkiye'nin de çatışmaya dahil olduğu yönünde yürüttüğü kara propagandanın maksadı da ortada. Azerbaycan tek başına Ermenistan'la başa çıkabilecek güce sahip olmasına rağmen Paşinyan her zaman yaptığı gibi yalana sarılıyor. En iyi oldukları alanda marifetlerini sergilemekten vazgeçmiyorlar. Yine de otuz yıldır işgal altında tuttukları Karabağ'da tutunamıyor, adım adım çekiliyorlar.
Vatanını savunan her zaman üstündür. Vatanını savunan her zaman haklıdır. Ölürsem şehit, kalırsam gazi diyerek cepheye yürüyenleri korkutacak hiçbir şey yoktur yeryüzünde. Cephe gerisinde yaşananlar bile aynı bakışa sahip. Üstlerine füzeler, bombalar yağıyor ama Azerbaycan halkı bizi korkutamazlar diye haykırıyor. Bir Türk'ü güldürmek istiyorsan onu ölümle tehdit et. Sözünü kuru bir slogan zannedenler Azerbaycan'a baksın. Gence'de, Ağdam'da, Daşkesen'de ben altmış beş yaşındayım, cepheye gitmeye hazırım diyenleri Ermenistan yöneticileri duymakta mıdır? yetmiş yaşını geçenler de aynı şekilde konuşuyor, on beşindeki gençler de. Ermenistan'ın yaşadığı hayal kırıklığı, yalnızlığı işgal ettiği toprakları kaybetmesinden değil, aynı zamanda güvendiği dağlara kar yağmasından kaynaklanıyor. Görünen o ki başta Rusya olmak üzere Avrupa'dan büyük destek umuyordu. Beklediği gibi olmadı. Evdeki hesap cepheye uymadı. Yanlış hesap yaparsan kapıdan çıkmadan pişman olursun. Bağdat'a kadar gidip dönmeye gerek yok. Putin çarpışmaların yaşandığı toprakların Ermenistan'a ait olmadığını açıkladı. Avrupa temkinli. Çatışmanın durmasını istiyor, ateşkes tavsiye ediyorlar. Daha ileri gidene rastlamadık. Bir diğer güzel haberse Ermeni topçularının yanlışlıkla kendi tanklarını vurmasıydı. Yalan ve kara propaganda konusundaki başarılarını cephede gösteremiyorlar. Eğer aynı ölçüde becerikli olsaydılar, işgal ettikleri topraklara sahip çıkabilir, hatta daha ileri gidebilirlerdi. Ermenistan için en trajik sahne ise Putin'in telefonu Paşinyan'ın yüzüne kapatmasıydı. İşim var, meşgulüm diyerek telefonu kapattı. Daha ne yapsın? Ordusunu Azerbaycan'a destek için gönderse bu kadar kötü olmazdı. Putin'in bu tutumunun sebepleri arasında Türkiye'nin güçlü bir konumda bulunması da önemli olsa gerek. Türkiye artık oyun kurucu. Daha önce bütün oyunları kenardan seyrediyorduk. Saha dışına kaçan topları içeri göndermekle yetiniyorduk. Bugün durum değişmiştir. Bu tabloyu görüp görmemek, kabul edip etmemek tercihe bağlı değil. Yine de hazmetmekte zorlananları görüyoruz. Ne diyelim? Keyifleri gördüklerini bastıracak çapta demek ki. Yaşadıkları hazımsızlık için Kızılay maden suyu tavsiye edebiliriz en fazla. Mehmet Şeker.